Hiç düşündünüz mü? Bizim haberimiz bile olmadan vücudumuzun içinde her şeyi tıkır tıkır işleten inanılmaz bir sistem var. Kalp atışımızdan tutun da nefes alıp verişimize kadar her şeyi yöneten bu gizli pilotun, yani sinir sistemimizin sırlarını gelin birlikte keşfedelim. Hani o anlar vardır ya, önemli bir görüşme öncesi kalbiniz ağzınızda atar veya tam tersi sevdiklerinizle birlikteyken içinizi bir huzur kaplar. İşte bu tamamen otomatik tepkilerin arkasında yatan muazzam bir zeka var. Şimdi bu zekanın haritasını birlikte çıkaralım. Ve işte bu sistemin bir adı var, otonom sinir sistemi. Bunu vücudumuzun işletim sistemi gibi düşünebilirsiniz. Yani biz günlük işlerimize koştururken o arka planda sürekli çalışır, iç ve dış dünyadan gelen sinyallere göre her şeyi anlık olarak ayarlar. Tıpkı bir pilot gibi her şeyin dengede kalmasını sağlar. Peki, bu karmaşık sistemi anlamaya nereden başlayacağız? En temelden, yani hepimizin az çok aşina olduğu o klasik modelden, vücudumuzun gaz ve fren pedallarından. Şimdi bakın, sistemi anlamanın en kolay yolu bu. Temelde iki zıt kuvvet var. Soldaki sempatik sistem bizim gaz pedalımız. Tehlike anında bizi savaş ya da kaç moduna sokar. Kalp atışını hızlandırır, enerji pompalar. Sağdaki parasempatik sistemse tam tersi, bizim fren pedalımız. Tehlike geçtiğinde dinlen ve sindir modunu açar, bizi sakinleştirir, her şeyi normale döndürür.
Mesela yolda yürürken aniden bir arabanın size doğru geldiğini hayal edin. Vücut anında gaza basar, değil mi? Kalbiniz çarpar, nefesiniz hızlanır. Araba geçip gidince de derin bir nefes alırsınız. İşte o da fren pedalının devreye girdiği andır. Bu iki sistem sürekli böyle bir dans halinde çalışır.
Evet, bu gaz fren benzetmesi günlük hayattaki tepkilerimizi anlamak için gerçekten de harika bir başlangıç. Çok net, çok akılda kalıcı. Ama hikayenin tamamı kesinlikle bu değil.
İşte tam da burası, işlerin gerçekten ilginçleştiği yer. Ya size o fren pedalı dediğimiz şeyin aslında tek bir parça olmadığını, hatta birbirinden tamamen farklı iki ayrı fren sistemimiz olduğunu söylesem?
İşte bu noktada sahneye Doktor Stephen Porges ve onun polivagal teorisi çıkıyor. Bu teori, bildiğimiz o basit modeli alıyor ve adeta bir devrim yaratıyor. Bize gösteriyor ki aslında o fren pedalı tek bir sistem değil, evrimsel olarak çok farklı zamanlarda gelişmiş iki ayrı devresi, yani iki farklı freni var.
İyi de bu yeni ve daha detaylı haritayı nasıl okuyacağız? Neyse ki terapist Deb Dana'nın geliştirdiği harika bir metafor var. Polivagal merdiveni. Gelin bu merdivene birlikte bakalım.
Bu merdiveni üç ana basamak gibi düşünün. En tepede güvendeyiz, ortada harekete geçiyoruz, en altta ise kapanıyoruz. Ve biz gün boyunca çevremizden aldığımız sinyallere göre bu basamaklar arasında sürekli inip çıkıyoruz. Bu iniş çıkışlar tamamen bilinç dışı ve otomatik gerçekleşiyor.
Merdivenin en tepesi ventral vagal durumu. Burası bizim en gelişmiş halimiz. Kendimizi güvende, sakin, yaratıcı ve insanlarla bağlantıda hissettiğimiz yer. Bu bizim akıllı frenimiz. Yani hem sakiniz hem de dünyaya karşı açık ve ilgiliyiz. Bir tehlike sinyali aldığımızda hop merdivenin ortasındaki sempatik duruma iniyoruz. Burası zaten bildiğimiz o klasik gaz pedalı modu. Dünya tehlikeli bir yer gibi görünür, kaygı, öfke, korku hissederiz ve vücudumuz savaşmak ya da kaçmak için enerjiyle dolar. Peki ya savaşmak ya da kaçmak bir seçenek değilse, tehlike çok büyükse? İşte o zaman sistem en ilkel savunma mekanizmasını devreye sokuyor ve merdivenin en altına dorsal vagal durumuna iniyor. Bu bizim acil durum frenimiz. Vücut adeta şalteri indiriyor, kendimizi donmuş, uyuşmuş, dünyadan kopuk hissediyoruz. Şimdi asıl büyüleyici olan şey bu üç durumun karşılaştırılması. Bakın, her basamağın kendine ait bir duygusu, bir fizyolojisi ve hatta bir içsel hikayesi var. En tepedeyken iç sesimiz dünya güvenli bir yer derken, orta basamakta kendimi korumalıyım diye bağırır, en alttaysa hikaye tamamen değişir. Kapana kısıldım. Bu aynı dünyayı içinde bulunduğumuz fizyolojik duruma göre ne kadar farklı deneyimlediğimizin kanıtı. Güzel. Peki merdivenin hangi basamağında olacağımıza ne karar veriyor? Bu geçişleri yöneten gizli mekanizma ne? Cevap tek kelime, nörosepsiyon. Bunu vücudumuzun sürekli açık olan, süper hassas bir güvenlik radarı gibi düşünün. Biz farkında bile olmadan o sürekli çevreyi tarar. Birinin ses tonunu, yüz ifadesini, ortamdaki sesleri, güvenli mi, tehlikeli mi diye anlık olarak analiz eder ve bizi merdivenin uygun basamağına yerleştirir. Ve geldik tüm bu anlattıklarımın en can alıcı, en devrimci noktasına. Genelde önce bir şey düşünürüz, sonra o düşünceye göre bir şey hissederiz sanırız, değil mi? Polivagal teori diyor ki, hayır, tam tersi. Önce sinir sistemimiz bir hale girer, sonra zihnimiz bu hale uygun bir hikaye uydurur. Yani hikaye hali takip eder. Fizyolojimiz psikolojimizden önce gelir. Bu tek cümle her şeyi değiştiriyor. İşte bu bilgi bize inanılmaz bir güç veriyor. Çünkü eğer halimizi değiştirebilirsek, hikayemizi de değiştirebiliriz demektir. Peki ama nasıl? Merdiveni bilinçli bir şekilde tırmanmanın bir yolu var mı?
Elbette var. İşte merdiveni yukarı, yani o güvenli ve bağlantıda hissettiğimiz ventral vagal durumuna doğru tırmanmak için kullanabileceğimiz birkaç basit ama çok etkili araç. Yavaş nefes vermek, mırıldanmak, yüzüne soğuk su çarpmak, bunların hepsi doğrudan sinir sistemimize her şey yolunda, güvendesin sinyali gönderir. Ama unutmayın, en güçlü sinyal her zaman güvenli bir insanla kurulan gerçek bağlantıdır.
Gelin bunu hemen şimdi birlikte deneyelim. Bir elinizi karnınıza koyun. Şimdi burnunuzdan üçe kadar sayarak nefes alın. bir, iki, üç. Ve şimdi ağzınızdan beşe kadar sayarak yavaşça, sakince verin. bir, iki, üç, dört, beş. Nefes verişinizin alışınızdan daha uzun olması, o akıllı fren pedalını anında devreye sokar.
Unutmayın, bu sadece teorik bir bilgi değil. Bu, kendi iç dünyanızın haritasını elinize alıp tepkilerinizi anlamak ve daha bilinçli, daha bağlantılı bir yaşam kurmak için bir davetiye. Madem hikaye hali takip ediyor, o zaman kendi halinizin efendisi olup kendi hikayenizi yeniden yazmaya hazır mısınız?